Ne yiyorsun lan sen? Pizza mı o? Bana da versene. Bir parça ver, bir parça.
Yok.
Ya şov yapma, boş kutuyu orada yalıyor ya. Allah'ım yarabbim. İnsan lazım.
Ya sana ne ya?
Ya boş.
Sana istersem boş kutuyu yalarım, istersem yerim, içerim.
Yerim içerim saplar geçerim.
Yemem, kutu yerim, al.
Sen neden hep böyle boş şeyleri, boş olan şeyleri dolu gibi göstermeye çalışıyorsun?
Ha? Bakıyorsun öyle.
Kafanın içi de boş ama varmış gibi gösteriyorsun. Kutu da boş.
Türkiye'nin en gereksiz. Dur bunu böyle girmeyeceğim. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bu sizlerle beraber çok çılgın, bir o kadar merak, bir o kadar da Freddy'li, FNAF'lı bir video daha karşınızdayız.
Hadi canım. Oo!
Biz arkadaşlar Five and Night
Bu kadar yanlış söylüyor.
ya FNAF ya, lanet olsun FNAF işte, niye uzatıyorsam. FNAF arkadaşlar, FNAF ha. Geçtiğimiz aylarda arkadaşlar FNAF'ın Security Breach adlı son oyunu oynamıştık ve FNAF yetkili dedi ki biz bu oyundan sonra başka oyun çıkarmayacağız. Nereniz varsa görün. Yok, çıkarmıyoruz tarzında bir şeyler söyledi ama FNAF'ın fanları durmamış. Bak fanları bak. Adamları, fanları oyunun güncellemesini yapmış. Peki. Bu oyunumuz ismi ne? FNAF Junior S.
Çok düşünmüşler bunu.
Ne <laughs> bileyim böyle yapmış.
Hem junior hem de small yani, anladın?
Ya aslında Junior'dan kastıkları orada hani small s değil de hani JRS yani şey, JR aslında herhalde kafenin ismi. Yani aslında JR'ın hani JR'ın FNAF ya ananın ki be, öf, neyse işte.
Sen düşünme ya.
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber FNAF'ın bu yeni çıkan oyunu oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. O zaman da yapmamıza gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, an itibariyle oyunumuza girmiş bulunmaktayız. JRS. Oğlum bu bayağı şey lan bu. Neydi o? İsmini ver. Şey. Bendy.
Bilmem nesi.
Bendy sendi. <laughs> Evet arkadaşlar, sanırım bu bölümde New Game demem gerekiyor. Ha, burası bir seçim sunuyor. Diyor ki basitten başlamak istiyorsun yoksa direkt atlayıp o sağa kürek şeylere atlayıp direkt hemen oyuna mı dahil olmak istiyorsun diyor. Kardeş sen bizi ne sandın? Biz basit şeylerle mi uğraşırız ha? He? He? Bana direkt oyunu ver. Bana direkt oyunu ver. Biz bu muyuz lan ya? Oyunda bile tipsizim ben ya.
Oğlum gözün yok.
Aa!
Bir dakika. Bu Minecraft'ta ben... Niye bu Minecraft gibi?
Lan!
Şurada şu ne lan? Orada yukarılarda bir şeyler var. Ne bu?
Oha, beynin içindesin sen. <laughs> Fatih. Sana.
Aa, bir dakika, bu beni izliyor galiba. Ben nereye bakarsam bakayım bu bana bakıyor ama arkasını dön.
Gidip konuşmam mı gerekiyor acaba?
Hop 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 buradayım. Hop buradayım. Hadi buraya geçtim. Abicim ne istiyorsun benden?
Konuşman bitmedi herhalde onun.
Galiba bitmedi. Evet, reisle konuşmaya devam ediyoruz. Ah, bu ne? Ay, ah, oh be, oyun şimdi kaliteleştirdi. Oh, ben diye zannettim ki oyun öyle devam edecek.
Ben de öyle bitecek sandım.
Heh, neredeyiz biz? Annem! Annem benim güvenlik. Bu ne? Güvenlik. Ay ay. Aa, gitti.
Oha.
Gel gel, bir şey geldi gitti. Tamam, öncelikle çalışma ortamımızı bir inceleyelim. Neler var? Çalışma ortamımızda korkunç korkunç çizimler yapmışım. Nasıl bir psikopatım ben bilmiyorum. Burada Chica'nın maskesi var. Şurada Bonnie'nin maskesi var. Şurada Chica'nın bir saati var. Ne var burada? Aa, bilgisayarım var. Çok güzel. Buradan hemen bir CS 1.6 oynayabilirim bence. Bu ne? Aa, birilerini arayabiliyorum burada.
Wow.
Freddy arayayım mesela. Aa, ne oldu? Aradın mı şimdi? Bir şey düşüyor. 76 oldu. Niye bu 76 oldu? Saatte 2'ymiş. Birazcık sanki geç mi oldu? Gerçi güvenlikçiyim, doğru. Ya ben niye güvenlikçiyim ya? Ben sabah da güvenlikçi olabilirdim. Sabah da ben korurdum. Niye gece güvenlikçiyim ben? Neden? Neden ben? Şimdi arkadaşlar ufak bir talihsiz bir olay yaşadık. O yüzden kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz. Sayın oyunun canım can değer yapımcıları ESC'yi direkt oyunu komple, komple bitirme tuşu yaptığı için oyuna tekrardan geri gelmek zorunda kaldım. Meğersem arkadaşlar buradan açıp buradan kapatmanız gerekiyor. ESC bastım mı bitiyoruz. Ha, peki arkadaşlar, daha demin saat 2 idi. Biz tabii yeni başladığımız için şimdi saat 1 oldu. Şimdi benim burada olayım ne? Ben şöyle yapabiliyorum. Burada bir şeylere basabiliyor muyum ekstra? Ya basamıyorum. Şöyle döndüremiyorum. Kafamı neden ben şu diğer arka tarafa, hani kafamı şöyle döndüremiyorum ama bu tarafa niye döndüremiyorum? Dur dur şey şurada dur.
Diye bir şey vardı.
Daha demin yaptıklarımızı yapalım. Dur şu Freddy'yi arayalım. Şunlar ne işe yarıyor? Umarım yanlış bir şey yapmam ya. Böyle çat diye Freddy diye falan çıkmaz herhalde. <sighs> Şimdi arkadaşlar ben size olayı anlatayım. Biz biraz da şöyle ufak çaplı bir araştırma yaptık. Acaba biz mi gerizekalıyız? Biz mi malız? Biz mi oynayamıyoruz? Yoksa oyun mu çok zor diye araştırma yaptık. Oyunun nasıl oynandığını iyi kötü anladık. Ben size anlatayım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane bilgisayarımız var. Bu bilgisayardan bir kere CSGO indirilmiyormuş.
Tüh.
Oldu mu şimdi? Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunun en önemli birinci kuralı ESC basmayacak. Bunu video boyunca 10 kere yaptım. Bu artık 11. kaydım. Yeter. Neyse yani. Şimdi arkadaşlar olay şunun ibaret. Bize bir bildirim gelecek. Yukarıda falan yazacak işte. Yok animatronin başına bir şey gel. Yok bir musibetler. Wow! Bir musibetler falan geliyormuş arkadaşlar. Animatroniklerin bu şey midir? İsimlerini bile bilmedim animatroniklerin.
Başına bir şey, musibetler geliyormuş. Bu yukarıda yazıyormuş. Diyormuş ki animatronin içine bir hayalet girdi.
Wow.
Bana ne lan?
Bana ne amına?
Animatronikler hani hareket ediyor oğlum, hepsi zaten. Nerede hepsi? Ay bir şey yok.
Bak ben orada.
Aa bak, ay yanıp sönüyor. Ha. Şimdi yanıp sönen böyle bir şeyler, bir sıkıntısı olan animatronikler, onlar sıkıntılı animatroniklermiş. Bana sorarsa hep sıkıntılı yani. Hani ah dur, ne oldu? Şuraya bakayım. Şimdi arkadaşlar böyle görüntü sıkıntılı olan şeyleri göreceğiz. Ulan ben güvenlik değil miyim? Bana ne lan canavarlardan? Ne istiyorlarsa yapsınlar. İsterse futbol oynasınlar. Aa bak burada ekstra bir ay burada titriyor. Oğlum hepsi titriyor ki. Ben neyi anlayacağım? Bu ay ya gidip gidip duruyor ya. Bir ışınlanmayın abicim ya. Bir durun ya. Ay biri daha gelmişti oraya, dur. Ha, gelmemiş. Ya ben niye bunları takip ediyorum ya? Benim görevim bu olmamalıydı ya. Ben güvenlik kariyerimde böyle bir giriş yapmak istemiyordum ya. Şimdi arkadaşlar biz şeye kanaat getirdik. Bizim ayı sıkıntılı.
Evet.
Bizim ayın tedavisi olmasına kanaat getirdik. O yüzden geliyoruz buraya, diyoruz ki ayı sıkıntılı diyoruz.
Alttan da seçmen gerekiyor burada.
Ayı seçtim işte.
Aramayacaksın, seçeceksin.
Abi sen neyi seçtin? Abi korkmak istemiyorum. Çok korkunç geliyor abi.
Hayır, okla sağ alttan oka bak.
Neyi seçeceğim? Ayı seçtim.
Heh, buradan ayıyı seçsene.
Seçtim abi. Arkadaşlar ben olayı anladım. Biz kafadan sallasak bence daha mantıklıymış. Ben zaten sınavda mükemmel sallıyorum. Bu işi bu şekilde halledebiliriz. Anlaşılmıyor ki abi. Ha. Bakıyorum böyle. Hepsi aynı bunların. Ha tamam şimdi geldi. Tamam. Şimdi bir anormallik, bir anormal şeyler bak. O görmemiz lazım. Böyle bakmamız lazım. Anormal ne var burada? Anormal. Ah bak bu burası böyle bir garip gibi. Ya bu hep garip ama ya. Bu daha bir garip gibi. Bak burası daha böyle bir titriyor gibi. Şu keltoş.
O. O gidince bu titreme giderse aynı.
Aynı. Ya aynı abi ya. Neye göre karar vereceğiz biz ya? Ama sanki bir tık gitti gibi.
Bak önce Kel sonra Freddy'yi işaretle. Ben Kel'de okey.
Arkadaşlar denemekten zarar gelmez ya. Tamam bak önce bir keli şey yapalım. Hadi be.
Oldu lan.
Oldu be! Oldu be!
İşte ben be.
Çak be! Çek de be!
Helal be. Şimdi bir tane kaldı son.
Oh. O bir taneyi kafadan sallarım. Vallahi sallarım.
Ama o bir tane sallayınca 8'de 1 oldu az önce farkındaysan. O başka bir şey.
Hayır 2'de 1. 2'de 1 olmadı mı?
Bir öncekinde 8'de 1 yazdı.
Tamam. Şimdi yine Sherlock Holmes yeteneklerimi mi konuşturayım ben? Ne yapayım ya? Bakalım ne anormallik varmış.
Şimdi kafadan Keltoş elendi zaten.
Bak mesela bu almış, gitarı almış. Bu hiç anormal birine benziyor. Bak müzikle uğraşan adamdan zarar gelmez.
Bence de, bence de.
Bu mu anormal? Hiç alakası yok. Şöyle şunlara bakalım. Ya ben hepsini deneyeceğim ya.
Hadi Chica'yı seç. Bu sefer.
Ya bir şey olmaz, ne olacak ya? Hayır, hayır hepsini seçmem lazım şimdi. Hayır, hayır hepsini bulacağım onu.
Gördün bak buymuş.
Aa!
Ben dedim ama onu dedim sana. Gidip geliyor dediğin. Çünkü o da bir şey gösteriyor.
Sanarsın hayatı boyunca animatronikte yüksek lisans yapmış böyle.
Ama hayatım boyunca değil de ben Komboçya'da animatronik eğitimi aldım.
<laughs> Ben şu an bir gece mi atlattım? Kaç gece var ki daha? İkinci gece. Salı gecesi.
Heh, Freddy. Bas abi. Bas abi. Bas Freddy'ye. Hadi canım.
Olmadı. Kel adam.
Eyvah sıçtık. Sıçtık. Kel adam. Bas kardeşim kel adama.
Ya 5 saattir kel adam diye bağırıyorum ben ya.
Bravo kardeşim. Evet, şu an Freddy'nin %23 kaldı. Ne yapacağımı inan bilmiyorum. Peki bu sayı bitmemesi için ben ne yapmam gerekiyor? Bitmese şu sayı.
Ara. Ara bitmesin de.
19. 19. Rastgele tıklayacağım. Gel. Hayır hayır.
Değiştir.
Lan oğlum! <laughs> Koyduk mu? Koyduk. Aman Allah'ım. İkinci geceyi falan bitirdik lan. Üçüncü gece. Çarşamba akşamı. The Mangle. Ne bunlar? Allah'ın sever. Şu çizimlere falan filan bak. Yok işte canavar çizmiş de yok korkunç. Vallahi bize de fırt kere zırt kere oğlum. Biz geçmişte Sherlock Holmes'lerle çalışmış insanlarız. Şu tipe bak, manyak şerefsiz. Aman be abim, exit ya. Git benden uzaklaş artık. İstemiyorum seni ya. İşinizi istemiyorum. İstifa ediyorum lan. Bırakın lan beni peşime.
Ama bir şey diyeyim mi? Şu konuda seni tebrik etmek istiyorum. Bugüne kadar ben senin bu kadar iyi oynadığını hiç görmemiştim. Gerçekten tebrikler. Çünkü sonuçlarını ben söyledim sana.
Hayır, beraber bulduk. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu sizlerle beraber FNAF'ın yeni oyunu sizlerle beraber oynadık. Yani olmamış kardeşim ya. Yani şimdi fansın mansın ama hani üzmek istemiyorum seni ama. Bir kere oyun ESC basınca çıkıyor.
Ben de ilk defa gördüm böyle bir oyun bu arada yani.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz daha fazla gelmişsiniz like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir daha oynamasam böyle oyunlar abim yani.
Yok yok.
Vallahi çok, sen de korktun ben de korktum. Hayat, yaşam enerjim bitti, yok oldu, çekildi yani.
Çok kötü, çok kötü.